Minişler ata biniyor. İyi seyirler. Yaşasın, yine çalışacağım. Gel kızım. Geliyorum anne. Kızım benimle çalışmak ister misin? Evet anne. Otur kızım o zaman buraya. Düştüm. Ben iyileşmeliyim. Ben iyileşmeliyim. Kızım zor tutuyorum kendimi. Acaba bugün hangi müşteriler gelecek? Evet anne. Merhaba. Gel kızım. Gel. Gelin çikolata ve çilek. Geliyoruz anne. Karşı nerede? Geliyorum. Şey merhaba, biz e, ata binecektik de. Tamam, binebilirsiniz. Acaba benim kızlarım en büyük atı mı binmelidir? Yoksa anne atı ve yavru atı mı binebilir? Kızlarınız kızlarınız kaç yaşında? Bir, aynı yaştalar. Aynı yaştalar. Birisinin adlarını sorun. Birisinin adı ım, Çikolat, birisinin adı da ım, Çilek. Tamam. Kızlarınız kaç yaşında? Hmm. Altı yaş. Tamam. O zaman ım, hepsinde kendi başlarına binebilirler. Bir tek ım, baba at dışında. Tamam. Gelin çocuklar. Ya beni de bekleyin. Ben şuradaki ata bineceğim. Tamam kızım, seni bindireyim. Ben de buna bineceğim. Ben de bineceğim. Hı. Hadi anne, hadi atı sür. Hadi Dehde.
Ay düştüm. Bizim at sürmemiz bitti. Tamam, ben atı kaldırayım. Ben de iniyorum. Para parayı alayım. İstediğiniz parayı verebilirsiniz. Buyurun. Teşekkürler. Hemen alalım. Beni beni kaldırır mısın? Ay kaldırdım. Yine bekleriz. Hoşça kalın. Gel kızım, bir atlara bakalım. Kanka bak şimdi buraya geliyoruz ve soygun da var diye bağırıyoruz, tamam mı? Niye öyle yapıyoruz? Nasıl yapacağız biz kankaya? Bak şimdi çok komik danslar yaparak. Pardon arkadaşlar, kamera çarptı. Neyse, videomu devam edelim. Bak şimdi ne yapıyoruz? Söyleyeyim mi? Bak çok komik danslar yapalım. Onlar görünce onları hipnotiz edelim ve e, alalım. Ve atları alalım. At at şeyiz biz, at. Tamam. Habulu hubulu habulu hubulu habulu hubulu dank. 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 Tamam, yeter yeter. Ay, hipnotiz edemedim. Soygun var. Hı? Hı. Atlarım. Kaldırayım ben sizi. Ne çirkin çocuklardı. Anne ya. Sokak çocukları işte.
Ay, gel kızım. Geliyorum anne. Ah, merhaba. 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 Şey, ben kızım için ata binecektim de. Kızımız kaç yaşında? Adı Cikcik ve üç yaşında. Tamam, o zaman büyük ata sizinle binebilir. Gel kızım. Tamam anne. Hadi de de. Ay düştüm. Atın saçını düzeltelim ve bin kızım. Tamam. Tamam, bu kadar yeter. Başımız döndü. Parayı alayım. Buyurun. Teşekkür ederim. Arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı, yorumlar yazmayı, istek videolar göndermeyi unutmayın. Like atın ve abone olun. Onu söylemiş miydim bilmiyorum ve unutmayın. Hmm. Şey arkadaşlar. Şimdi videoyu kapatacağız ama son bir şey daha yapacağım. Hmm. Bildirimleri açmak için zil butonunu tıklamayı unutmayın. Görüşürüz.